Sen
Evet arkadaşlar merhaba.
Başladık mı? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile oynayacağız.
Maşallah avatarım mükemmel.
Neyin?
Avatarım.
Avatar.
Ya şeyim işte.
Başladım ve başladık.
Ah,
Sen açık değil mi?
evet açık açık.
Hı. Azat senle sonra oynayalım, tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Şimdi de sonra oynayacağız evet. Evet arkadaşlar oyuna giriyoruz. Giriş yapıyoruz.
Oy. Şimdi.
Ne? Bak mesela ben şu anda seni de şey yapıyorum ya.
Hı hı.
Alanın içindesin ya, seni de görüyorlar.
Benim karakter neden kendinden kıpırdadı?
Kıpırdadı mı?
Hı.
Bilmem.
Ucu kıpırdadı. Güzel oynadı.
Tamam mı?
Helal lan. Gel gel gidek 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 gel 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 gel. Arkadaşlar adamı tutuyor, ben gittim zaten.
Gidek mi? Tamam ben geliyorum. Adamı mı tutuyordu? Oğlum ve adamı tutan adamı vuramadın öyle mi?
Hayır lan vurdum da.
Lan?
Lan ne oluyor?
Ya şey bana hile var.
Arkadaşlar gel gel internet gidiyor, içeri geçelim.
Vallahi ben kendi internetimi kullandığım için bende sıkıntı yok da.
Azat gel.
Şuraya girelim, gel buraya gidelim.
Arkadaşlar öbür odada öbür odada ses gelmediği için burada kalmamız lazım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Beraber.
Nerede babaannem? Gel Azat.
Ay.
Aa beni nasıl vurdu bu lan?
Gel. Tamam seni tutuyorum ben, sıkıntı etme.
Kapıyı kapatır mısın Aysma?
Aysma kapıyı kapatır mısın?
Tamam.
Teşekkürler.
Öl Dur ben kendi... <laughs> Allah'ın cezaları. Neyse öleyim de yeniden doğayım.
Bu orospu çocuğu neden tava atıyor?
<laughs> Tava atma ustası falan mı sanıyor kendini?
Oha!
Oha lan. Arkadaşlar biz kimlere çattık ya? Valla ben gidiyorum. Murra, murra. Sevdim murra.
İkisi de yukarıda mı?
Evet. Biri zıplıyor benimle beraber. Ha, ikisi de.
Öf.
Bekle ben de onu tavaladım.
Arkadaşlar bak ben bu tava atanı. Neyse. Ben size demiştim avatarlarımın güzelliğine bak.
Aha gel. İkisini de tavayla aldım ben.
Oğlum. Oğlum ben şu anda gidiyorum.
Gel gel. Nereye gidiyorsun?
Ölüyorum demek istemiştim. Onlar orada bekleseydi ya, dur. Lan.
Bak arabadaki bende. Ya nasıl eziyor? Dua edin bak chatteyiz ha. Nasıl geldi ha?
Ah. Ben karşıdakine bak.
Vallahi de geliyor. Bekle ben bunu yumrukluyorum.
Yumrukla yumrukla. Onun takım arkadaşı da geldi.
Allah molotof ya.
Oha, havada vurdu adam. Ya bak ben bu <laughs> tavanın asla. Tavayla öldürmez insan ya. Tava atma bak. Bana tava atma.
Sen de tava tava.
Oğlum dur lan. Karşıda da var bak bir tane.
Beni tavala bak gel burada.
Lan. Oğlum.
Abi çıkıp geri mi girsek ya?
Bence de ben çıkıyorum ya.
Yes.
Böyle işin to ben.
Efendim Azat'cığım.
İzledin mi?
Sen yemeyecek mi?
Oha. Anında kaldı.
Of arkadaşlar sinirimi bozdular ya. Üf, hazır verdim. Başla.
Arkadaşlar eğer on bin like gelirse öbür videoda şey yapacağız. E, V S atacağız.
İnşallah gelir. Hadi bakalım. Bu sefer kolay biri çıksın ya. Ay. Ve video e, şeyde bir on bin like gelirse bu videoya hani şey yapacağız dedik ya.
Neydi? V S atacağız demiştik ya.
Evet.
V S'de kaybeden yani her ne, ne kadar öldüysek o kadar sevmediğimiz bir şey yiyeceğiz.
Hayır hayır.
Öyle yapalım.
Kaybedene bir dondurma.
Aa ya öyle olmasın.
Olsun olsun.
Kaybedene mi?
Evet.
Oğlum.
Ben daha yeni girdim lan.
Benim daha yeni yüklendi. Ne oldu? Bak cebime girme, sıkarım bir tane.
Gel gel, tutuyor tutuyor.
Ne tutuyor?
Adamını tutuyor.
Hala mı?
Tuttu bile, beni yumrukluyor orospu.
Oğlum sen de ne ölüp duruyorsun?
Hayır lan bunlar.
Oha!
Heh ne? Ya sikerim şimdi. Aysma kapıyı kapatsana.
Bu ne? Benim ay, şey hile var ya.
Hile değil, sen kötü oynayacaksın.
He aynen, sen de kötü oynuyorsun.
Rüzgar Efe çatıda.
Aysma sus, konuşma.
Ay su yapacağınız işe. Hoparlörü de kapatacağım.
Babam.
Biz V S mi atsaydık daha iyiydi.
Alo baba efendim. Benim benim. Benim. Aysma.
Çıkıp bir yere mi girsek?
Hayır. Oturuyoruz. Miray, Rüzgar Efe, ben. Aynen. <laughs>
Arabayla geliyorlar bir de oraya.
Baba. Baba. Hadi gel. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat Azat. Azat kapıyı kapat.
Oğlum hadi mermi.
Asma. Anne devreni istiyor. Asma ne devreni istiyor? Asma bebeğini demiş.
Tamam.
Tamam bir, bir, bir saniye.
Ben gidiyorum, ben bunları ezeceğim. <clears throat> Bekle, ezip geliyorum. Helal lan.
Düşürdün mü, öldürdün mü?
Ama öldürdüm. Ama şimdi orada doğacaklar.
Aa, ben dürbünden <laughs> çıkmayayım. Allah'ım.
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, kendi aramızda konuşuyoruz da. Adamlar sinirimizi bozdu. Ne yapabiliriz?
Neyse arkadaşlar tamam. Tamam, oraları geçtim de artık beni öldür. Sen düştün mü?
Bekle, ben bunu yumruklayacağım.
Düşürdün mü?
Hayır hayır, ben bunu o seni tavalayanı yumrukladım.
Ha. Dur bir de senin ekranından bakayım. Benim ekranımda hiçbir şey yok. Neyse durun bir dakika arkadaşlar, şöyle aşağı. Oğlum beni canlandır. Gir içeri.
Yat aşağı.
Heh.
Neyse, iki kere tavalayıp yumrukladım ya.
<laughs> O bana yeter diyorsun.
Evet.
Lan seni yukarıda vurduğum gibi bunları da vurabilsem keşke.
E vur.
Vuramıyorum. Bu benim elimde değil.
Ana. Ana. Ananızı sikeyim orospu çocukları. Biz ne yaptık? Analarını analarını orospu çocukları. Anasını siktiklerim. Beni kucakladı, beni kucakladı. Orospunun evladı. Dürbünsüz yap, dürbünsüz.
Dürbünsüz yapamam.
Kaçırıyor beni anasını sikeyim.
Oğlum seni şey yaptırmayacağım ben.
Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Bak burada yumruklayacak anasını.
Gelin mi?
Sürüm atıyor.
Sürüm ne?
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Oğlum beni vuruyorlar.
Sen neden yürüyerek geldin?
Yürüyerek gelmedi. Lan ol git ya.
Videoda mı öyle?
Evet.
Videoyu kapat, giriş yapalım. Rezil olduk. V S atalım bence ya.
Aa.